Dostlarım, öncelikle hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, bundan kırk kırk beş gün önce bir danışanımıza işlem yapmıştık. Ve bu danışanımız e, sağ olsun bize birkaç tane gönlünden bir, e, bir şeyler geçmiş, yöresel ürünler. E, sağ olsun kardeşime de buradan selam olsun. Bu videoyu da izleyecektir. E, ki, ki izleyeceğini biliyorum. Çünkü e, kendisi bu konuya değinmemizi istedi. Ki değineceğiz de. E, bir takım e, sağ olsun e, yöresel ürünlerden bir şeyler göndermiş. E, ve bir teşekkür e, konuşması için bizi aradı. Melinay kardeşimiz e, dedi ki hocam bu konuyu paylaşmanızı, bu konuyu anlatmanızı istiyorum. Çünkü sayılarının çok fazla olduğunu kendi çevremde de çok iyi biliyorum dedi. Çünkü Melinay kardeşimiz e, kendi çapında bir iş kadını. Ve etrafında da e, kendi seviyesinde, kendi düzeyinde çok bayan kardeşleri var, arkadaşları var, dostları var, kardeşleri var. Bu tarz mağduriyeti yaşayan da bir sürü insan olduğunu söyledi ki zaten biliyoruz. E, bu konuya değinmemizi istedi. Biz bu konuya genelde hiç değinmiyorduk dostlarım. Yani insanlar e, çünkü e, bu tarz e, bir konuşmayla karşılaştığı zaman e, genelde e, aşk acısının içerisinde olduğu için e, işin bu tarafını pek düşünemiyorlar. Biz de e, işin bu tarafını anlatıp o insanlara e, tekrar bir psikolojik ağırlık ve yıkım yaratmak istemediğimiz için biz bu konulara e, çok böyle e, ucu ucuna değiniyorduk videolarımızda, böyle uçtan uca değindiğimiz konulardan bir tanesi. Dostlarım, Melinay kardeşimiz e, iki bin on sekizin Mart ayında bir tane beyefendiyle tanışıyor. Beyefendi iyi bir eğitim almış e, ve bulunduğu sektörle alakalı e, çeşitli firmalar tarafından talep gören bir beyefendi. E, tabii pek de beyefendi değil ama e, uslubumuzu bozmayalım, öyle değil mi? Her zaman da kötü söz olmaz. Şimdi şeytanın kıllı çocuklarına, eroin bağımlılarına yedi yirmi dört hakaret ediyoruz diye e, bu tarz e, minik adamcıklara da e, çok fazla söz söylemeye gerek yok. E, bulunduğu sektörle alakalı da birçok kurumsal şirketin peşinden koştuğu bir C E O. Yani adam yönetici vasfına sahip eğitimli birisi.
Bir buçuk iki yıllık ilişkileri esnasında çok güzel vakit geçiriyorlar ve artık e, bazı şeyler ciddiyete gitmeye başlıyor. E, duygularını paylaşıyorlar, özel hayatlarını paylaşıyorlar e, ve bunun akabinde ekonomik açıdan birbirleriyle bir, e, bir paylaşım içerisine giriyorlar. Ama beyefendi e, bu süreci çok e, farklı bir şekilde değerlendirmeye başlıyor. Dostlarım, hayatta hani şöyle bir durum vardır. Deriz ya, ulan bari burada adam olsaydın. Yani bir insandan bekleriz, tamam mı? Deriz ki yani e, çok özür diliyorum ben, bu sadece bir tabirdir, yanlış anlaşılmasın. Hani şey deriz, <coughs> özür dilerim kardeşlerim. Hani şey deriz, ulan bari burada düzgün olsaydın ya. Yani bari burada iffetli bir adam olsaydın, bari burada iffetli bir kadın olsaydın. Lan onu bunu yapıyorsun ama e, tamam namussuzsun, karaktersizsin, haysiyetsizsin ama lan bari burada şerefli olsun, olsa, e, olsaydın dediğimiz durumlar vardır bazı insanlara. Lan bari burada karakterli olsaydın dediğimiz durumlar vardır yani. E, şimdi bütün benliğinizi, varınızı yoğunuzu, gönlünüzü, kalbinizi, özel hayatınızı, e, kazandığınız ekmeğinizi, aşınızı paylaştığınız bir ilişki hayal edin sadece. Bakın, kadın ya da adam ayırmıyorum. Bunu kim yapıyorsa yapsın benim gözümde namussuz bir insandır. Hiç değişmez. Kadın olmuş, erkek olmuş. İnanın umurumda bile değil. Ben cinsiyet ayrımı yapan birisi değilim. Bütün videolarımın e, videolarımda da bunu paylaşıyorum yani. Hemen hemen hepsinde var. E, benim kadın ya da erkek diye bir anlayışım ya da e, geçip videoların karşısına verdiğim bir fetvam hiçbir zaman olmadı. Şimdi karakterli e, olamayacağın e, bir durum hayatında olabilir. Gerçekten karakterli olamadığın, şerefli olamadığın durumlar olabilir ya. Yani bundan, bu, bu gayet doğal. Birçok şeyde iyisindir ama ben burada çok kötüyüm dediğin şeyler vardır hayatında mesela. Ben benim burada çok kötü huyum var. Ee, benim burada çok büyük yanlışlarım var. Ya ben bunu düzelteceğim ya da düzeltmeye çalışıyorum. Ama dostlar bir de gerçekten e, namussuz olmayacağınız, gerçekten bir de kahpe olmayacağınız durumlar, şartlar ve koşullar vardır. Şimdi dostlarım sizlere bir soru soracağım. Bunu kendi içinizde düşünmenizi, ölçüp biçip kafanızda, gönlünüzde bir mahkeme kurmanızı istiyorum.
Yahu yaşadığınız bir ilişkide şerefli, samimi olamayacaksanız başka hangi ilişkide namuslu ve şerefli olabilirsiniz? Yahu insanın, insanın ya ben bunu asla yapmam, ben bunu asla yapamam dediği durumlar olmalı. Ve bunların sayısı da çok az. Yani aile bireylerinizden birini X bir anlamda gidip orada burada teşhir edemezsiniz. Bu ne kadar namussuz da olsanız yapmayacağınız bir şeydir. Ya da gidip birinin hakkını göz göre göre gasp edemezsiniz. Bu da bir insanın bir sürü kötü alışkanlıkları olsa da yapmaması gereken bir şeydir. Karşınızda öyle bir kadın var ki, öyle bir adam var ki hayatını adamış, varını yoğunu ortaya koymuş. Siz bu ilişkide, daha doğrusu bir insanın yapabileceği en büyük rezilliği sergiliyor. O insanı size olan sevgisiyle, size olan samimiyetiyle mağdur edip, mağdur edip maddi manevi yıkıma sokuyorsunuz. Yapmayın be. Bu kadar da kahpe olmayın. Gerçekten olmayın. Yani bugün Hakan Erkan'la alakalı söylenilen bir takım sözler olabilir, ithamlar olabilir, vesaireler olabilir. Bugün e, bizim de hatalarımızın, bizim de yanlışlarımızın olduğu bir dünya olabilir. Ama bazı şeyleri dikkate almak zorundasınız bu hayatta. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Bu konuda e, tartışılacak hiçbir zemin yok. Hepimizin kendine göre kusurları var. Ama siz bir kadını, bir adamı maddi manevi sömürüp e, bir e, masadaki e, ağzınızdaki yemek artığını sildiğiniz bir peçete gibi davranamazsınız. Bu kadar mide bulandırıcı, bu kadar aşağılık olamazsınız. Çünkü her şeyiyle gelmiş. Yani ortada dönen bir ticaretin akabinde yaşanılan bir mağduriyet yok. Ortada dönen bir kurumun içerisinde yaşanan bir mağduriyet yok. Yahu gönlüyle gelmiş, bedeniyle gelmiş, duygularıyla gelmiş, malıyla gelmiş, mülküyle gelmiş. Her şartta ve koşulda bütün benliğiyle, samimiyetiyle gelmiş.
Lan işte en dürüst olmanız gereken konu da bu. Hayatta her konuda şerefsiz, namussuz da olsanız, ulan size gelen bu adımları atan kadın ya da erkeğe yapmamanız gereken, aklınızın ucundan bile geçmemesi gereken tek insani davranıştır bu. Dostlarım, Melinay kardeşimiz ciddi ve e, samimi yaklaştığı bu ilişki içerisinde maddi manevi mağdur edilmiştir ve bunun akabinde de bize ulaştı. Biz de gerekeni yaptık. E, ki burada da videoda da belirttiğim gibi dostlarım, e, hiçbir danışanımızdan e, bir hediye ya da bir beklentimiz yok. Bunu da söyleyeyim. E, konuyu anlatmak adına söylüyorum bunu. Sağ olsun işlemin akabinde e, kendisi e, Egeli bir e, kız kardeşimiz e, bir takım e, hediyeler falan göndermiş. Haberimiz yok tabi. Sonradan öğrendik. E, evimize ulaşmış. Evimizdeki insanlar da sağ olsun var olsun e, bizi aradılar. E, ve bunun akabinde de e, arama gerçekleştirmiş. E, telefon ve hatlar yoğun olduğu için danışanlarla görüşüyoruz. Bir yandan işlemler yapıyoruz. E, dostlarım e, biz de e, bir, bir buçuk saatliğine dışarı çıktık, dedik bir çay içelim, bir şeyler yiyelim. O arada da e, sizlerle e, bu konuyu paylaşmak istedim. Bizi de aramışlar zaten. E, ve e, konuyu da sizlere bildirmek istedim, e, işin açığı. E, dostlarım, e, hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. E, Allah'a emanet olun. E, sakın ama sakın unutmayın. Her kurnazın, her kurnazın salak olduğu ve çaresiz olduğu noktalar var. Ve o noktaların ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bütün, bütün namussuz kurnazlara buradan seslenmek istiyorum. Olmamalı ya. En samimi olduğunuz yerde de olmamalısınız. Bu kadar namussuz olmamalısınız. Selametle dostlar. Allah'a emanet olun.